Arkadaşlar merhaba. Yaklaşık 6000 kilometredir Togg'u kullanıyorum ve size en beğendiğim 3 özelliği ve en beğenmediğim 3 özelliğiyle bir liste video hazırladım. En sevdiğim 3 özellikle başlamak istiyorum. Birincisi konfor arkadaşlar. C segment bir SUV araçtayız. İlk kez üretilmiş bir markanın ilk modeli olmasına rağmen size şunu rahatlıkla söyleyebilirim. D segment, hatta E segment konforuna sahip bir süspansiyonu var. Benim bu araçta gerçekten de en beğendiğim özelliklerden bir tanesi konforu. Süspansiyonları o kadar güzel ki, o kadar pamuk gibi ki böyle taşlı, bozuk yollarda, kasisli yollarda bile gitseniz size gerçekten çok iyi bir konforu vermeyi başarıyor. Ben basınçlarımı %10 yaklaşık yüksek tutuyorum lastiklerimde arkadaşlar. Ona rağmen gerçekten de başarılı bir konfor. Mesela bana şöyle söylemişlerdi ya, arkaları birazcık fazla şişirirsen arka sekme yapar. Hafif bir şey oluyor ama beni rahatsız etmiyor ve bu yumuşak süspansiyon ve konforu sağlarken yol tutuştan da ödün vermiyor. Yani aracın yol tutuşu da virajlarda olsun, düzde olsun, rüzgarlı bir zamanda olsun sizi kesinlikle rahatsız etmiyor. Bu kadar yumuşak güzel bir süspansiyonla bu kadar başarılı bir yol tutuşu vermek her baba yiğidin harcı da değil, onu da söyleyeyim. İkinci en sevdiğim özelliği aracın içi ve yaşam alanı. C segment bir SUV olmasına rağmen aynen konforu gibi bence D segment özellikleri sağlayan bazı önemli detayları var. İşte arka diz mesafesi, öndeki yaşam alanı, bu noktadan o noktaya olan iki kapı içi arası olan mesafenin genişliği, keza arka kısımda, bunlar gerçekten de arkadaşlar bu segmentte az rastlayacağınız şeyler. D segment büyüklüğünde, hatta premium modellerin D segmentlerinden bile daha geniş bir iç hacmi olduğunu ben size söyleyebilirim. Bu yaşam alanı içerisinde kapı içleri, buradaki gözler, torpido gözü, kol dayama içi biraz küçük olsa da yine de kullanışlı. Bunların hepsi güzel bir şekilde düşünülmüş. Aynı şekilde arkadaki kol dayama da öyle. Peki bagaj diyeceksiniz. Bagaj orta ölçülerde arkadaşlar. Bana yetiyor bu araçta ama içinin genişliğinin yansıması bagajda yok. Ama yeterli olduğunda tekrar edeyim size. Bence bu bagaj işi şöyle çözülebilir de, arka taraf orta halli 500'e yakın olması lazım. 450-500 arası. Ama mesela önde bir motor olmamasına rağmen Togg'un Arkadan çekişli, arka motorlu versiyonunda eğer oraya derin büyük bir göz koyabilseler de, ki bence yeri var. Bagajda mesela şunu eklemeyi unuttum. Bagajın iç kısmında derin bir yer yine var. Sadece öndeki kapak altında bir büyükçe bir göz olsaydı o da inanılmaz bir şekilde puanı hak edecekti. Yine bu iç hacim kısmında koltuklara da değinmek istiyorum. Hem konforlu hem güzel bir şekilde sizi sarıyor hem de bitmedi. Suni bir deri kaplama olmasına rağmen dericiler bile şöyle uzaktan tam böyle hatta yüzeysel elledikleri zaman bile aracın gerçek deri olmadığını anlayamıyorlar arkadaşlar. Biraz inceledikten sonra vay ya bu suni deriymiş gerçek gibi onlar bile o şekilde diyorlar. Gerek koltukların şekli gerekse de kullanılan malzeme çok üst düzey. Hemen bir parantezine koltuklarla alakalı koltuk ısıtması da muhteşem çalışıyor. Çok hızlı bir şekilde size ısıyı veriyor ve 3 kademeyle bunu ayarlayabiliyorsunuz. Üçüncü en sevdiğim özelliği frenleri. Üzerinde Lassa'nın bu Bridgestone'dan evrilerek üretilen TOGG'a özel bir Lassa lastiği var arkadaşlar. Ben herhangi bir kışlık lastik henüz takmadım araca. Bu lastiklerle beraber aracın frenleri yere sizi zamp gibi yapıştırıyor eğer sert bir fren dahi yapsanız. Birkaç kez çok sert fren yapmam gerekti ve o frenlerde Allah vurduk dediğim noktada aracı zınk diye durdurdu. Frenlerle birlikte bu sürüş tepkisi vesaire onların size hissettirdikleri çok başarılı. Peki bu 3 en çok beğendiğim özelliğine baktığımız zaman bence ne görüyoruz biliyor musunuz? Önceden de söyledim arkadaşlar. Biz ihtiyacımız olan otomobilin nasıl olduğunu güzel görmüşüz. Sürüşünden frenlerine, iç hacminden kullanışlılığına kadar çok iyi bir araç çıkmış ve Türk otomobil sanayinin geçmiş dönemlerdeki tecrübeleri bence süper bir şekilde aktarılmış. Evet, şimdi en beğenmediğim 3 özelliğe geçelim. Videolarımızda ben bakıyorum, beğenmediğimiz bir şey olunca gerçekten de böyle sizin üzerinize gelmek isteyen, sizi hain ilan eden bir kitle var. Ama ben bu arabanın gelişmesini istiyorum. Ben bu arabanın daha iyi olmasını istiyorum. Ve de bunun şartı aracın kötü taraflarında, eksik taraflarında söylemekten geçer. Eğer kendileri yine de duymak istemiyorlarsa bizim yayınımız onlara buraya kadar arkadaşlar. İlk olarak aracın herhangi bir yerindeki bu dijital olsun, yani ekran tuşlaması olsun ya da analog dediğimiz tuş tarzında olsun. Burası, orası, işte vites, ne bileyim buradaki tuşlar veya direksiyonun sağındaki ya da solundaki tuşlar olsun. Hiçbirinin hassasiyetini beğenmiyorum arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim size, Ekrandan da hani ekranı anlarım bir derece de tuşladığınız zaman geç gelebilir, işte yazılımsal olur vesaire. Ama bu analog tuşlardaki dokunma hissiyatını da hiç beğenmiyorum. Hep bir böyle birkaç salise geç geliyor gibi geliyor bana. Yani şimdi şunu diyebilirsiniz. Ya o da olsa da olur. Ya ne olacak? Çok önemli değil. Önemli arkadaşlar. Çünkü ben buradan bir komut verdiğim zaman olmadığı zaman dikkatim dağılıyor benim. Mesela yola olan dikkatim dağılıyor. Özellikle şehir içinde, trafikte veya şehirler arasında bu hızla giderken yaptığınız bir tepki çok farklı bir sonuca ulaşabilir. O nedenle tuşların böyle yağ gibi sizin tuşa bastığınız, kumanda ettiğiniz anda şak diye komutu vermesi gerekiyor. Mesela buradaki şu joystick tuşumuz çok tepkisiz çalışıyor. Ondan sonra bahsettim bu rejeneratif frenleme ve kullanım modu Eco, işte Sport veya Comfort modunu ayarlayan buradaki tuş. Hatta cam düğmeleri, ondan sonra direksiyon üzerindeki düğmeler, işte silecekteki düğmeler veya cruise kontrol üzerindeki düğmeler. Bunların neredeyse hiçbiri arkadaşlar benim komutlarımı anında almıyor. Beni de bu gerçekten çok rahatsız ediyor. Bence çok fazla üzerine düşülmesi gereken bir konu ve aracın kalite hissini düşürüyor. Aynı şekilde ekrandaki bu dijital tuş olarak adlandırabileceğimiz kumandalar da çok yavaş çalışabiliyor. Özellikle benim dikkatimi çeken sürüş sırasında daha tepkisiz olmaları. Mesela durduğunuz zaman aracı kurcalıyorken daha hızlı bir tepki alıyorsunuz. Belki de bu sürüş sırasındaki bizim dikkat durumumuzla alakalı da olabilir. Onu söyleyeyim. Ama sürüş sırasında kesinlikle tuşlar dijital olsun, analog olsun size gerekli hızı sağlayamıyor. İkinci en beğenmediğim konusu ekranların yapısı ve de yazılımı. Yazılıma vaktimiz var. Daha önceden de söyledim. Yazılım zaman verilmesi gereken bir şey. Üzerinde çok fazla deneme yapılması gereken bir şey. Ancak daha önceden de bahsettim. Aracın bence bir yıl önceden çıkması nedeniyle yazılımı ve bu bahsettiğimiz ekranları bence yeteri kadar denenemedi. Şu ana kadar 4 tanesi doğrudan serviste, 2 tanesi bize indirilebilir şekilde sunulan, daha sonra bir tane daha indirilebilir sunulan olmak üzere 7 tane güncelleme geldi. En son bir güncelleme haberi daha geldi ama ben onu 10-15 kez denememe rağmen, ki bu sabah da denedim, herhangi bir şekilde güncelleme bulunamadı diye söyledi. Servise gideceğim. O nedenle o 8. güncellemeyi, yani ben aldıktan sonra ki güncellemeyi ben olaya dahil etmiyorum. Benimki 1.3.6 21.1.6 olarak görünen bir güncelleme. Bunun galiba bir üstü gelmiş. Yani o ilk aldığım güne göre yazılım anlamında baktığımız zaman ben değişime ancak düzelmeye %30-35 civarında bir puan verebiliyorum.
Mesela aracın açılmasındaki tepkileri hızlandı. Ekran kararması diye bir şey kalmadı bende. Geç geliyor ama ekranlar hiçbir zaman böyle şak diye önünüze çıkmıyor. Belki de işlemciden, yazılımdan da değil veya ikisinin birbiriyle olan uyumuyla alakalı, bilemiyorum. Ama yaşadığım hataların birçoğunu yaşamaya da devam ediyorum. Mesela şöyle söyleyeyim. Aracın tüketimiyle alakalı buradaki yol bilgisayarı diyelim. 3 farklı yol bilgisayarı var. Daha tam olarak adam gibi bir tüketim kaydı yapamadım. Çünkü ara ara kendisini sıfırlıyor. Mesela işte şifre girmemiz gerekiyor. Şifre girmeyi unutuyoruz. Öyle kapatıyoruz. Bir bakıyoruz gitmiş. Yani bu bir araca şifreyle girilme işinin kesinlikle bence kaldırılması lazım. Bunu söylediğim zaman işte içinde E-Devlet var dediler. Ya açıkçası E-Devlet'in bu aracın içinde ne var? Ben de onu merak ediyorum. Veya ben indirmiyorsam E-Devlet'i, o zaman ben şifreyi kaldırabileyim. Hem her seferinde sıkıntılı bir şekilde ben bunu tuşlamak zorunda kalıyorum. Hem de bence bu aracın kafasını karıştıran şey o şifreyle giriş olabilir arkadaşlar. Mesela bir hata daha. Nasıl ki ekran sıfırlanıyor burada, tüketimim sıfırlanıyor daha doğrusu. Sağ ayna arkadaşlar. Ayarlıyorum kendime göre. Yine bu şifre girip girmeme mevzularından sonra bir süre sonra o ayna aşağıyı göstermeye başlıyor. Kalıyor orada. Tekrar düzeltiyorum. Sonra birkaç gün sonra böyle unutuyorum şifreyle girmeyi. Tekrar aynı şey oluyor. Her zaman da olmuyor o şifre mevzusu. Yani karman çorman bir durum var bu konuda ortada. Daha alacağı çok yol var. Çok güncellemeler gelir daha bize. Belki de baştan sona yazılmış bir yazılım bile gelebilir. Üçüncü en beğenmediğim özelliğe geliyorum. O da uzun yol enerji tüketimi. Şu anda da zaten Ankara'dan İstanbul'a doğru gidiyorum. 900 metreden 0 metreye diyebilirsiniz, deniz kenarı olduğunu düşünerek. Ve size de tüketimimi aslında şurada veriyorum arkadaşlar. Bakın 319 kilometredir. 20 ile gelmişim. 23 ile 24 ile aşağı yukarı her zaman açıktı ısıtıcım. Ve de şunu da söylememde fayda var. 2 dereceyle başladım seyahatime. Şu anda İstanbul'a yaklaştım. 17 santigrat derece Kuzey Marmara'ya devam ediyorum. Altimetre açayım. 72'deyiz. Aşağı yukarı kapatmadan geldim ısıtıcıyla. Ondan sonra koltuk ısıtmam tek kademedeydi. Ve de bu şartlarda 20 tüketmişim. Bu segmentte bir elektrikli otomobil için yukarıdan aşağıda ciddi bir şekilde Fark olduğunu düşündüğünüzde, rakım farkı olduğunu düşündüğünüzde yüksek bir tüketim. Bence bunun 3 nedeni var. Isı pompası kullanılmadığı için daha büyük pil kullanılmış. Bu hatırladığım kadarıyla CEO'su tarafından söylenmiş bir şeydi. 89-90'lık bir kapasitesi var. Bunun 85-86'sı kullanılabilir, usable olarak geçen kapasite ve de bu kadar büyük bir pil tabii doğal olarak daha fazla ağırlık yapıyor. Yani birkaç kişi bu araçla sürekli seyahat ediyor gibi bir etki edebilir diye düşünüyorum ben. Bununla da bitmedi. Bir de aracın tasarımı itibariyle arkadaşlar daha çok içten yanmalı otomobillere benzer, daha geleneksel bir tasarımı var. Ben tasarımını çok beğeniyorum bu arada. Onu size söyleyeyim. Yani şöyle baktığınız zaman dar bir omuz çizgisi var. Yani şu camlar falan dar duruyor ki görüşü etkilemeden gayet şık. Bütün detayları şık arabanın. Türkiye'ye özgü kullanılan detaylar da hepsi de şık. Ama elektrikli otomobillerin kendilerine özgü bazı tasarımlarının olması da gerekiyor. Bu akmayı sağlamanız, rüzgar direncini daha da düşürebilmeniz için. Mesela bu segmentte, yani elektrikli otomobil segmentinde 0.20 ile 0.23-24 arası çok güzel sonuçlar alınabiliyor. Ama araçların şekillerine baktığınız zaman aerodinamik açıdan daha farklı Togg'dan mesela. Togg daha çok daha geleneksel duruyor. Bu tasarım açısından beğeni kazanan bir şey olsa da bahsettiğimiz rüzgar direnci açısından handikaplı bir şey oluşturuyor. Togg'un rüzgar direnç katsayısı bildiğim kadarıyla hiçbir zaman açıklanmadı. Ama mesela bir örnek vereyim. Kendim de kullandığım için söylüyorum. Model Y rüzgar direnç katsayısı 0.23 olması lazım. Mesela bu Mercedes EQE'de sedan, hadi o 0.20'ler 21'lere düşüyor. Ama Tesla Model Y D segmenti bir SUV olarak geçiyor arkadaşlar. Bir sedan, bir hatchback bir araç değil. O açıdan yani oralara doğru bir 0.24 hiç olmazsa bir 0.25 yakalanması gerekirdi bence. Bu nedenle de işte bu rüzgar direnç katsayısı işi biraz bozuyor. Bu tasarım aracın tüketimini artırıyor. Şehir içinde çok fazla etki göstermiyor ve ben 14'leri uzun vadede gördüğüm gibi en fazla 17'ye kadar benim kullanımımla çıktım ve 15-16 kilowatt saat gibi bir ortalamayla geziyorum mesela İstanbul'da. Bu da 500-550 kilometre arasında bir menzil anlamına geliyor. 600 kilometreyi ben Togg'da şehir içinde gördüm. Ama şehirler arasında da 20'nin de altına iniş dahi olsa düşüremedim. Bu da şunu gösteriyor.
En iyi zamanda bile klima kullanmama, işte ısıtıcı kullanmama durumunda bile siz Togg'la uzun yolda en fazla 400 kilometre yol yapabilirsiniz. Ve bu 300 kilometreye de hatta daha altına da rahatlıkla düşebilir. Togg'un o zaman şehir içi, şehirler arası ortalaması yaklaşık böyle 450 gibi görünüyor bir depoda. 400, 450, 500'e doğru oynar. Ama tabii bu dediğim gibi dikkatli kullanımlarda. Elektrikli otomobiller normal içten yanmalı otomobiller gibi böyle savurgan kullanmaya çok gelmeyebiliyor. Onun için dikkat edeceksiniz. Kendinize özgü bir kullanım tarzınız olacak. Arabayı çok hırpalamayacaksınız. İşte Eco modda rejeneratif frenleme ile kullanacaksınız gibi böyle önemli şeyler var. Belli bir süre sonra alışıyorsunuz, seviyorsunuz. Hoşunuza gitmeye başlıyor burada yaptığınız tasarruf vesaire. Ama bunlarla barışık olmayan insanlar için de uygun arabalar değil. Onu da açıkça söyleyeyim size. Peki en beğendiğin 3'le beğenmediğin 3'ü söyledin. Diğer özelliklerini niye söylemiyorsun? Onu da belli bir aralığa alalım. Mesela %50'nin altını en beğenmediğim olarak, %80'in üstünü de en beğendiğim olarak sınıflandıralım arkadaşlar. Arada kalan bu %30'luk kısmı da sınıf ortalamaları olarak görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu değerlendirmemiz de tamam. Umarım beğenmişsinizdir. Sıfır silindir serimiz de aynen devam edecek. Kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Ayrıca beğenilerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change.